Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber 10. sınıf MÖF fasiküllerinde konu anlatımı yaptığımız video serimizde. Şimdi sırada kenar orta dikmeler veya işte dikmeler nedir? Bunları göreceğiz. Gençler bugün çok fazla bir konu anlatımımız yok. Birazcık daha soru çözme üzerine ilerleyeceğiz. O zaman sizlere bol bol kalp gönderiyorum. Bol bol enerji istiyorum sizden. Enerjiyi de nasıl vereceğinizi biliyorsunuz. Abone olup yorum atıp like atarak bana enerji veriyorsunuz ve bu videoları çekme isteğim artmış oluyor. Hocam yine lafı fazla uzattın diyorsun. Farkındayım. O yüzden hızlıca gelin anlatmaya başlayalım. Gençler bu arada Maarif Model WhatsApp kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Oradan da sizlere güzel içerikler paylaşıyoruz. Şimdi aşağıdaki şekilde AB ve AC kenarlarına ait kenar orta dikmeler sırasıyla. Ya hocam bak şimdi AC'nin tam ortasındaki noktayı alıyorsun ve bu ortadaki noktaya bir tane dik çekiyorsun. Hocam AB'nin tam ortasındaki noktayı buluyorsun. E noktası, buna dik çekiyorsun. Şimdi diyeceksin ki ortadaki noktaya ortadaki nokta, kenar ortay bu. Hayır değil. Ortadaki noktayı bu şekilde birleştirirsem bu bir kenar ortaydır. Ama ortadaki dikmeden ortadaki noktaya dik çekersem bu kenar orta dikme oluyormuş. Tamam mı? Bunların isimleri bu şekilde olacak. Ve hocam üçgende ne oluyor? Şu şekilde kenar orta dikmeler oluyor ya. Bu kenar orta dikmelerin birleştiği noktaya da biz çevrel çemberin neyi diyoruz? Merkezi diyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Kenar orta dikmelerin birleştiği noktaya biz çevrel çemberin merkezi diyoruz. Soruları çözelim, daha iyi anlayacaksınız. Gençler şimdi burada bir O noktası var. Bu O noktası bak AC'nin tam ortasındaki F noktası dik, AB'nin tam ortasındaki E noktası dik ve BC'nin tam ortasındaki D noktası, bunların her biri birer kenar orta dikmedir. Bunların üçü de O noktasında birleşir. O noktası o zaman çevrel çemberimizin merkezi olacakmış. Ve hocam bunların her biri de birer yarıçap oluyor. Yarıçaplar birbirlerine eşitlerdir. Bunu zaten biliyoruz. Sana diyor ki DE diyor. Bak şu DE diyor. BC kenarının orta dikmesidir. Hocam orta dikme ise dikme olduğuna göre demek ki şu şekilde ve BE ile EC birbirine eşit olması gerekiyor. Ayrıca D ile C'yi gelin bir birleştirelim bakalım. 3, 4, o zaman burası 5 oldu mu?
DB, BC ve DC. Şurada bir üçgen oluştu. Hocam daki gelsin aklınıza hemen. Diklik var mı? Var. Peki kenarortaylık var mı? Var. Diklik ve kenarortaylık olduğuna göre açıortaylık ve ikizkenarlık da olmak zorunda. Sana BD uzunluğunu soruyor. BD uzunluğu da 5 santimetre olacakmış. Şimdi örneklerimizde birinci soruya geldiğimizde bakın sana ne diyor? DE için kenar orta dikmeymiş. Yani şu şekilde bir diklik var. Hatta ben diyorum ki D ile B'yi şu şekilde bir birleştirsem BDC diye bir burada üçgen oluşuyor hocam. Ve bu BDC üçgeninde diklik var. Kenar orta dikme olduğu için BE ile EC birbirine eşit. Dakiye bakıyordum hemen. Hocam diklik var, kenar ortaylık var, açı ortaylık ve ikizkenarlıkta olması gerekiyor. Şimdi madem bunu yaptım. Artık şurada bir tane ABD diye bir üçgen oluştu. Bu ABD üçgeninde 9, 12, 15 diye bir özel üçgen oluşur mu? Oluşur şurası için. Yani AB uzunluğunun 12 santimetre olması gerekiyor. Geldim ikinci sorumuza. Hocam ikinci sorumuzda sana ne diyor? K noktası benim için kenar orta dikmelerinin kesim noktasıdır. Yani K noktası benim için hocam dış çevrel çemberin, bak şöyle dış çevrel çember dememize gerek yok. Direkt çevrel çember de diyebiliriz. Önemli değil. Çevrel çemberin merkezidir. Okey miyiz? Peki hocam madem bu bir çevrel çember oluşuyor burada şu şekilde. Bak bu çember gibi durmuyor olabilir biliyorum, farkındayım ama siz bunu bir çembermiş gibi düşünün. O zaman K de buradaki merkez ise KA, KB ve KC üçü de birer yarıçap olduğu için birbirine eşit olur mu? Olur hocam. Sana ne diyor biliyor musun? AK dediğimiz şu uzunluk 3x artı 2'ymiş ve BK dediğimiz şu uzunluk 2x artı 9'muş. Bunlar yarıçap oldukları için birbirlerine eşitler. At 2x'i buraya, at 2'yi buraya, x eşittir 7 geliyor. Bana neyi soruyor? CK'yi soruyor. Hocam x'i 7 bulduğun anda herhangi birinin yerine yaz. 7 kere 2 14 artı 9'dan bunların her biri 23 santimetre olması gerekiyormuş. Şimdi geldim 3. soruya. Bana diyor ki bir tane ABC üçgeni var. AB 6 santimetreymiş. Şöyle A diyelim, B diyelim. Bir de şuradan şöyle bir C diyelim hocam. AB'yi 6 santimetre demiş. BC'yi 10 santimetre demiş. Ve diyor ki bu üçgenin kenar orta dikmelerinden biri üçgenin köşesinden geçiyor.
Yani üçgenin köşesinde ne varmış? Kenarorta dikme varmış. Ne demeye çalışıyor ya? Hocam bak sana demeye çalıştığı şey şu. Şuya burası orta noktaysa şuradan kenarorta dikme çektiğinde bu B'den geçiyor olabilir. Ya da hocam şuradan şu şekilde diklik geçiyor olabilir kenar ortay olacak şekilde. Hocam bunlar oluyorsa bak şimdi herhangi bir şekilde çizeyim. Kenar orta dikme olacakmış ve diklik olacakmış. Daki'den dolayı ne olması gerekiyor hocam? Diklik ve kenar ortay olduğuna göre açıortay ve ikizkenarlık da olması gerekiyor. Hocam yani sen eğer buradan çekiyorsan bu dikliği, burası 6 burası 10 olmaz. İkizkenar olmuyor. Tamam mı? O zaman diklik buradan çekilmez. Buradan çekersem hocam o zaman burası 10 ise buranın 10 olması lazım. Bir bakayım, olabilir. Olma ihtimali var mı? Ondan sonra hocam yani burası ne oldu hocam? 10 olma ihtimali var. Peki başka nasıl olabilir hocam? Buradan değil de acaba şuradan gelen A'dan gelen kenarorta dikme olabilir mi? Olabilir hocam. O zaman da burasıyla burası birbirine eş olacağı için 6 da olabilir. 10 veya 6 toplamı da 16 oluyor. Alabileceği değerlerin toplamını soruyor çünkü bana. Geldim dördüncü sorumuza. Bana diyor ki AB için 14 santimetre diyor. Ve hocam ne diyor sana? KD ile KE sırasıyla AB ve AC'lerin kenar orta dikmeleriymiş. Hocam o zaman şunlar hem dik geliyor hem de şunlar bu şekilde birbirlerine eşit olması gerekiyor. Hocam o zaman K noktası benim için kenar orta dikmelerin kesim noktasıdır. O zaman K'den şu şekilde BC'ye de dikindirsem şunlar da birbirine eşit olması gerekiyor. Sana diyor ki şimdi AC 22 santimetreymiş. O zaman 11 11 diye ayrılır. Sonra AB 14'tü, 7 7 diye ayrılıyor. KE'yi 3 bulmuşum. Sonrasında bana diyor ki KD'nin yani KD şurası. Buranın kaç santimetre olduğunu bana soruyor. Hocam o zaman ben diyorum ki şu şekilde bir çizgi çeksem. Şuraya x desem. Şu üçgende şuraya da A dersem 7'nin karesi artı x'in karesi eşittir A'nın karesini vermesi gerekiyor mu? Evet. Ayrıca bir de şurada bir üçgen var. Hocam burada da yine Pisagor bağıntısı için 11'in karesi artı 3'ün karesi A'nın karesini veriyor. 121 bu. Bu da 9. Yani A kare eşittir 130 oldu. O zaman şurası 49 artı x kare de A kare olduğuna göre o da 130'a eşit. At karşıya x kare eşittir 81. O zaman x'imiz buradan 9 santimetre olması, yani KD'nin 9 santimetre olması gerekiyormuş.
Şimdi geldik bir diğer sayfadaki bir diğer örneğimize. Hocam bakın bu P'lerin her biri bir kenar orta dikmeler olduğuna göre P'den gelen çizgiler. 6 ise 6'dır. 8 ise 8'dir. 5 ise 5'tir. Değil mi gençler? Çünkü bunların her biri birer kenar orta dikme oluyor. Her birinde birer eşitlik var. Sana neyi soruyor? ABC'nin çevresi 10, 12 daha 22, 16 daha 38 olması gerekiyormuş. Geldim birinci sorumuza. K noktası çevrel çemberin merkezi diyor. Hocam çevrel çemberin merkezi ise şu şekilde diklik indirdiğim zaman bak bunlar eşit. Hocam ondan sonra şu şekilde bir diklik indirdiğim zaman bunlar eşit oluyor. Diklik indirdim. Kenar ortay oldu. O zaman bunlar ne oluyor hocam? Daki'den dolayı ikizkenar üçgenler olması gerekiyor. Yani AK ile KB eşit ki zaten ben bunların eşit olduğunu da aynı zamanda neyden biliyorum? Çevrel çember olduğu için hocam K noktası çevrel çemberin merkezi olduğu için yarıçap oluyor bunlar. Yarıçaplar birbirine eşit. O zaman burası 25 ise ikizkenarlıktan şuranın da 25 olması gerekiyor. Bana x'i soruyor. Hocam x'i nasıl bulabilirim? Şu şekilde bir tane de K'dan C'ye çeksem. Hocam bu da bunlara eşit. Yani burası 20 ise o zaman ikizkenarlıktan buranın 20 olması lazım. Bunu da anladım. Okey. Hocam şurası A derece ise bak ikizkenarlıktan buranın da A olması gerekiyor. 25 bak 20 daha 45 artı 25 artı A artı 20 artı A oldu. Üçgenin iç açıları toplamı 180'e eşit olacak. 45 25 daha 70 20 daha 90 artı 2A eşittir. Neymiş? 180. 2A buradan 90. A buradan 45 derece olması gerekiyor. 45 20 daha x'i de 65 derece bulabilirim. Şimdi geldim ikinci sorumuza. Gençler O noktası çevrel çemberin merkezi. Çevrel çemberin merkezi ise C çevrel çemberin üzerindeki bir nokta. A da çevrel çemberin üzerindeki bir nokta. Yani OA ile OC ikisi de birer yarıçaptır. Birbirlerine eşittir. Burası 13 ise burası 13 olması gerekiyor. 5, 12, 13 diye bir özel üçgen var. Yani DC'nin 12 olması gerekiyor. Ayrıca çevrel çemberin merkezi neydi? Kenar orta dikmelerin kesim noktasıydı. O zaman hocam OD benim için kenar orta dikme. Yani hem dik hem de kenar ortay gibi düşün. O zaman BD de 12 olması lazım. BC de 12 artı 12'den 24 santimetre oluyor.
Geldim 3. soruya. Bana diyor ki hocam K noktası çevrel çemberin merkezidir. Şimdi çevrel çemberin merkezi hocam hep ben burada görmeye alışmıştım. Hayır, hiç önemli değil. Çevrel çemberin merkezi ise şu şekilde hocam bak BK benim için yarıçap. KC yarıçap 5 olur. KA yarıçap 5 olur değil mi? Yani illa çizelim mi? Hadi çizelim ya, ne olacak, yapacak bir şey yok. Tamam mı? Bu şekilde çizdiğim zaman hocam 5, 5, 5 ya bunların üçü de birbirine eşit gibi. Hocam bunun üçü birbirine eşitse o zaman bu aslında bir muhteşem üçlü olması gerekiyor. Dikten kenar ortay gelmiş değil mi? He, o zaman burası 90 derece, burası da 90 derece. DK ile AB birbirlerine paralel oluyorlar. Bunu buldum. Peki başka ne yapabilirim? Burası 3 ise burası 5. O zaman AD'ye 4 kalması gerekiyor mu? Şuradaki 3, 4, 5 özel üçgeni için. Sonuçta KD benim için bir kenarorta dikme oluyor. Çünkü K'da kesişiyorlarsa kenarorta dikmelerin kesim noktası. Burası 4 ise o zaman buranın da 4 olması gerekiyor. Hocam 4'ün 8'i oranı 3'ün 6'ı oranı. Neydi bu hocam? Orta tabanlık diye bir şey öğrenmiştik değil mi birkaç ders önce? Orta tabanlık var hocam. 4'e 4 ayrıldıysa 3'e 6 olması gerekiyor. 6, 8 daha 14, 10 da burada var. Çevremiz 24 santimetre oluyor. Geldim dördüncü soruya. Aşağıda verilen birim karelerden oluşan zemin üzerinde bir kenarı AB ve çevrel çemberinin merkezi O noktası olan bir üçgen çizilecekmiş. Şimdi hocam O noktası benim için ne olacakmış? Çevrel çemberin merkeziymiş ve AB de bir kenar olacak. Okey. Bana diyor ki üçüncü köşe. Hocam o zaman OA benim için yarıçap. OB de bir yarıçap değil mi? Mesela 1, 2, 3'e 1, 2, 3, 4 birim. Yani şurası 5. Hatta buradan bakarsam burası da 5 birim. Yani senin 5 birim uzaklıktaki bir noktayı alman gerekiyor. L'ye baktığın zaman 1'e 4'ten kök 17 değil. M'ye bakarsan 4 birim değil. N'ye bakarsan 5 birim. Okey. P'ye bakarsam 1'e 5 yani kök 26. K'ya bakarsam 2'ye 4'ten 2 kök 5 oluyor. 5 birim uzaklıkta bir tek N noktası olması gerekiyor. Geldim şimdi gençler süreç değerlendirme testine. Bakın burada size EBC kenarının orta dikmesi diyor ED için. Hocam o zaman BE ile EC birbirlerine eşitler ve şuradaki DE dik kesiyor değil mi? Kenar orta dikme. Ben diyorum ki gelin şuradan D ile C'yi bir birleştirelim. Böylelikle hem dik geldi hem kenar ortay geldi. Demek ki ikizkenarlık ve açıortaylık da olması gerekiyor. Burası 40 ise burası da 40 olacakmış. Ayrıca hocam burası 6 ise ikizkenarlıktan burası 6 oluyor.
Hocam 40, 40, 80. İki tane iç açı komşu olmayan dış açıya eşittir. Burası da 80. O zaman DC ile bakın şuradaki DC ile AC de birbirlerine eşit oldu. İkizkenarlık olduğu için o zaman x'imiz yine 6 santimetre oluyor. Şimdi geldim ikinci soruya. Bana diyor ki DE ile EB birbirlerine eşitler. AD'ye 5 demiş ve DC'ye 12 demiş. ED için hocam BC'nin orta dikmesi. Yani bak BE ile EC birbirine eşit olmak zorunda. Kenar orta dikme. Ben diyorum ki D ile B'yi bir birleştirelim bakalım. Aa bu arada hocam DE 1 aynı zamanda ne oldu? Bak DBC üçgen için baktığımda DE benim için bir kenar ortay oldu. Ve bunlar üçü birbirine eşitler. O zaman burası 90 derece olmak zorunda. Neden? Çünkü muhteşem üçlü oluşuyor. Çok iyi hocam. Burasının 90 derece olduğunu buldum. O zaman buranın da 90 derece olduğunu bulabilirim. Okey. Sonra ne yapayım peki hocam? Şuranın dik olduğunu ben biliyorum değil mi? Çünkü kenar orta dikme. Dik geliyor ve kenar ortay geliyor. O zaman ikizkenarlık da var. Burası 12, 5, 12, 13 özel üçgen olması gerekiyor. Şimdi gençler geldim 3. sorumuza. ABC bir üçgen diyor. Ve bakın BAD açısına X, ACB açısına Y diyor. Diyor ki sana AD BC'nin kenar orta dikmesi yani dik ve kenar ortay oluyor. Dik ve kenar ortay oluyorsa hemen aklıma daki geliyor. Daki geliyorsa o zaman burada kesinlikle ikizkenarlık da var. Yani burası Y açısı ise burası Y açısı olması gerekiyor. Ayrıca açıortaylık da vardı. X ise X oluyor. Hocam o zaman X artı Y'nin, bak buralar 90 olduğuna göre X artı Y'nin 90 derece olması gerekiyormuş. Şimdi gençler geldim dördüncü soruya. Bana diyor ki buradaki KD, KE bunlar neymiş? Birer kenar orta dikmeler. Yani şurası dik, şurası dik. Ayrıca AE ile EC birbirine eşitler. BD ile DC birbirlerine eşitler. Bunları biliyorum. Ayrıca bana burada X açısını soruyor. X kaç derecedir? Hocam ben diyorum ki şu şekilde bunları bir ayırsam. Şurası A açısı olsun, şurası B olsun. A artı B'nin ben 40 derece olduğunu biliyorum. Hocam dik geliyor, kenar ortaylık var. Ayrıca zaten bunlar birer yarıçap olduğu için eşitler. O zaman burada bir ikizkenar üçgen oluştu. A ise burası da A olacak. B ise burası da B olması gerekiyor. İkizkenarlıklarım var. Okey.
Şuraya C desem, şuraya da bir C desem. Hocam şimdi ben neyi biliyorum? A artı B artı A artı C artı C artı B. Bunların hepsinin toplamı kaç yapıyor hocam? 2A artı 2B artı 2C üçgenin iç açıları toplamından 180 derece yapıyor. A artı B'nin 40 olduğunu biliyorsam 2A artı 2B 80 artı 2C eşittir 180 ise 2C eşittir 100. C buradan 50. Yani hocam şunlar 50 dereceye 50 derece olacak. 50 50 100. X'e de buradan 80 derece kalması gerekiyormuş. Geldim 5. soruya. KE ve KD doğruları sırasıyla kenarorta dikmelermiş. Hocam şu ve şu. Bunlar dikler. Aynı zamanda hocam bak K noktası burada ne oluyormuş? Bir kenarorta dikme. Okey. Hocam kenarorta dikme neydi? Benim çevrel çemberimin merkeziydi değil mi? O zaman şuradaki KB ile KC birer yarıçap. Hatta sen buradan KA'yı birleştirirsen bu da bir yarıçap olması gerekiyor. O zaman hocam ben şuraya A açısı desem ikizkenarlık var. Burası da A açısı. Şuraya B açısı desem yine ikizkenarlık var. Buranın da B açısı olması gerekiyor. E, A, A, B ve B. Yani 2A artı 2B üçgenin iç açıları toplamından 180 bölü 2'ye A artı B 90 oluyor. A artı B de zaten X olması gerekiyormuş. Şimdi gençler geldik 6. soruya. Bana ne diyor? AF için BD'nin orta noktası, pardon BD kenarının orta dikmesi diyor. Yani hocam şu AE olan kısma bakacaksınız. AF deyince BC ile karıştırmayın. BD'nin diyor sonuçta değil mi? Şuranın. O zaman şu BE ile ED'nin birbirine eşit olması gerekiyor mu? Evet. Hocam o zaman burada bir diklik var. Kenarortaylık var. İkizkenarlık olacak. AB ile AD birbirine eşit. Burası 6 oldu. Ayrıca yani Daki'de başka ne vardı hocam? Açıortaylık da vardı. O zaman burada bir açıortaylık da olması gerekiyor. Şimdi büyük bir üçgen var elimizde. 6 birim oluyor bir kenarı. Bir kenarı 6 artı 4'ten 10 birim ve açıortaylık var hocam. O zaman açıortay teoremini uygulayabilir miyim? Uygularım. 6'nın 3 oranı 10'un x oranı ise 2'de 1'i yani 5 olması gerekiyor. Geldim 7. soruya. Bana diyor ki K noktası çevrel çemberin merkezi. Yani sen BK ile KC'yi birleştirsen burası 17 ise bunlar da 17. Çünkü bunların 3'ü de yarıçap olması gerekiyor. Ayrıca hocam buralar neymiş? Birbirlerine eşit. Çünkü KD Ne oluyor? Benim için kenar orta dikme. Yani kenar ortaylıkta olması gerekiyor. 8, 15, 17 diye bir özel üçgen olduğu için de BD'nin 15 olması gerekiyor. Burası da o zaman 15, 15, 15, 30 santimetre olacak. Geldim 8. soruma. Hocam bak K noktası çevrel çemberin merkezi. Yani BK, AK ve KC. Bunların üçü birer yarıçap olduğu için birbirlerine eşit. O zaman ikizkenarlık var. Burası 20 ise burası 20. Burası 30 ise burası 30. Burası x ise burası x oluyor. Hocam hemen diyorum ki 30, 30 daha 60, 20 daha 80, 20 daha 100 ve 2 tane x. 100 artı 2x üçgenin bütün iç açılarını yazmış oldum. O yüzden 180'e eşit oluyor. 2x buradan 80, x eşittir 40 derece olacak. Geldim 9. soruya. Gençler K noktası benim için bir neymiş? Kenar orta dikme ve çevrel çemberin merkezi diyor. Kenar orta dikme. Yani burası 4 ise burası 4. Burası 5 ise burası 5. Burası 6 ise burası 6 santimetre oluyor. Kenar orta dikmeler çünkü yani şunların her biri birbirlerine eşit olması gerekiyor. Bana ABC'nin çevresini soruyor. 4 4 daha 8, 10 daha 18, 12 daha 30 santimetre olacak. Geldim 10. soruya. Bana diyor ki bir dik üçgenin en uzun kenarının orta dikme doğrusunun diğer kenarında oluşturduğu parçaların uzunlukları 7 santimetre ve 25 santimetreymiş. Hocam hemen bir tane dik üçgen çizelim o zaman. Şu şekilde çizdim. En uzun kenarı da bu arada nedir hocam? Şurasıdır değil mi? Yani hipotenüsüm. Bunun kenar orta dikmesi, şunun kenar orta dikmesi şu şekilde gelse, hocam şurasıyla şurası eşit olsa, diğer kenarında oluşturduğu parçaların uzunlukları, hocam yani şu şekilde gelse, tabi burası birazcık daha büyük görünsün ki daha rahat işlem yapayım. Şöyle gelse, dik geldi. Şurası 25 gelmiş, şurası 7 gelmiş ve şu şekilde şurası da yine dik oluyor. Bana diyor ki bu üçgenin çevresi kaç santimetredir? Peki hocam sonuçta ben diyorum ki şu noktayla bak şuradaki noktayla şurayı bir birleştirsem. Hocam burada bir kenar ortay oluştu. Diklik oluştu. Hemen aklıma ne geliyor? Daki geliyor. O yüzden ikizkenarlık da olacak. Burası 25 ise buranın da 25 olması lazım. Ve şurada da bir tane üçgen var. 7, 24, 25 özel üçgeni. O zaman 25, 7 daha burası 32. Burası 24. Hocam bu 3'ün 8 katı. Bu 4'ün 8 katı. O zaman buradaki Pisagor'da 5'in 8 katından 40 gelmesi gerekiyor. 32, 40 daha 72, 24 daha çevresi 96 santimetre olacak. Geldim 11. soruya. Birim kareli kağıtta verilen mavi ve kırmızı renkli çizgilerin kenar orta dikme doğruları aşağıdaki noktaların hangisinde kesişirler?
Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Ortası bu. Yani şu şekilde buradan bir kenar orta dikme geçer. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yani 3 birim olacak şekilde buradan geçer. İkisinin kesiştiği noktada B noktası oluyor. Geldim 12. ve son soruya. Birim kareli kağıda çizilen üçgenin çevrel çemberinin merkezi. Yani hocam kenar orta dikmelerin kesim noktasını bulacağım. Öncelikle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim var. O zaman şu 4 beni iki parçaya ayırıyor. O zaman benim birinci kenar orta dikmem buradan geçiyor. Yani ya A ya B. Bunların ikisi gitti. Sonra hocam bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim var. Değil mi? Yani 6 kök 2 birim de önemli değil. Şu şekilde tam şuradan gelecek ve bakın 1'e 1 olarak ilerlediği için dik olması için de yine 1'e 1 olarak ilerleyecek. Yani bununki de hocam A ve C'den geçiyor. Bu B ve A'dan geçiyor. O zaman ikisinde de ortak olan A noktası çevrel çemberin merkeziymiş. Evet gençler, bu videomuz çok uzun olmasın, burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda da testimizi çözmeye devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.